Ee, yine çocuklarda kontrol altına alınamayan diyabet vakalarımız olduğu zaman e, bu çocuklarımızı ileride nasıl riskler bekliyor?
Evet, e, tabii e, şey e, diyabet, yani kan şekeri, burada yine de sorun kan şekerinde. Kan şekeri yüksek olduğu sürece e, ve bu uzun süre devam ettiği sürece damar duvarlarında hasarlar yapıyor. Ve duma-, bu damar duvarlarındaki hasarlar da bizim işte, e, sonrasında gördüğümüz, e, Hande'nin söylediği komplikasyon dediğimiz istenmeyen durumlar. E, damar, damar diyorsam demek ki her yerde, e, sorun çıkabiliyor. Damar, her yerimizde damar var çünkü. O yüzden kan şekerimizi normalde tutmak, metabolik kontrolümüzü iyi yapmak, hemoglobin A bir C'mizi yedinin altında tutmak bütün bunların hepsini engelliyor. E, ama yapmazsak bu tam çok kritik bir yer. Yaparsak her şey çok güzel ve normal. Yapmazsak da buradaki kan şekerinin yüksekliğine ve damarlarda oluşturduğu hasara bağlı olarak, e, istenmeyen etkileri görmemiz mümkün. Nere gözde olabilir, e, bacaklarda olabilir, böbreklerde olabilir. Her yerde istenmeyen kötü komplikasyon dediğimiz kötü, e, hastalıkları görebiliriz.